Nasıl yüksek?
Adamları. Buraya gelen var mı? Buraya bir tane kofin geliyor. Mapus kardeşim.
Mapusta düştük. Mapusta.
Ananı avradını. Ne? Ne? Oğlum paraşütüm kesildi. Tövbe bismillah.
Hadi hadi go. Alan kapanacak, çabuk gidelim.
Lipovka'da, Lipovka'da drop var.
Very change bro.
Abi benim kameramdan yayıncıları göremiyorsunuz. Benim kameramdan yayıncıları görüyorsunuz. Ben de dalmışım, izliyorum ya.
Hepimiz mi malız ya? Evet. İkiniz de malsınız diyecektim, aynı boku yedim.
Önümüzde drop.
Ay canım oyun oynamak çekti.
Ne yapıyorsun birader? Birader ne yapıyorsun birader? Siz duman mı atıyorsunuz? Ananı avradına korkuyorum.
Ben buggy'yi aldım. Gökhan abi peki bende misin?
Sendeyim.
Tamam gel abi.
Binemedim.
Ay abi.
Bence kaç. Bence kaç.
Gel gel abi gel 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 alayım seni gel.
Lan binmiyor. Vallahi binmiyor. Bastım.
Abi.
Ölecekler değil mi? Evet. Şimdi garipliği beş saniye içinde bulalım.
Ben normalde çok hiç oynamam ya. Çift A R hiç oynamıyorum ben normalde de. Bu sefer bir deneyeyim.
Ben çoğunlukla... Ah! Ferhat yukarıda uçuyor lan.
Melih bak uçuyorsun.
Lan Ferhat yukarıdasın abi.
Nasıl yukarıdayım ya?
Abi yukarıda.
Normal şu an.
Harbi mi? Yukarıda uçuyor.
Nasıl uçuyorum ya?
Çok iyi abi. Cem abi sen...
Buggy.
Cem abi sen buna ne içirdin abi?
Vallahi bilmiyorum ki bu gizli saklı Da böyle ben bir hemen geliyorum diyor, bir gidiyor geliyor.
Paraşütle takip ediyor gibi.
Abi bu ne?
Vallahi arkadaşlar en sevmediğim durumlardan biri adam bulmanın çok zor olduğu ana.
Kaçabildi mi?
Allah!
Son canla kaçtı.
Adam bulmanın çok zor olduğu ana.
Teyyare teyyare no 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 no. yirmi mermi. Kanka nasıl etkilendim lan ben ona? Aa.
Sana... Ananı avradının!
Bu çocuğun tepkileri çok komik ya.
Evet abi. Gerçekten harika bir oyun bu. Yani durduğum yerde havalanıyorum. Şahitlerim var arkadaşlar.
Yine tabanca verecek değil mi?
Yayınınız Nimo T V RTÜK tarafından denetlenmiş ve hiçbir uygunsuzluk görülmemiştir. İyi yayınlar. Eyvallah Nimo RTÜK abi, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz sabah akşam e, böyle yayınlar yapıyoruz. Asla küfür etmiyoruz. İmkanı yok bizim küfür etmemizin. Bok kaka falan sadece RTÜK abi. Yani onun dışında bok ve kaka dışında pek fazla küfür ettiğimizi bu kanalda göremezsiniz. Özellikle ben o kadar sabırlı bir insanım ki asla küfür etmem. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyoruz. Evet chat, ne kadar uslu ve düzgün insanlar olduğunuzu chatten gösterin bakalım. Evet. Teşekkür ediyoruz sevgili RTÜK. Biz yayınımıza devam ediyoruz. Gidince chat'e yazarsanız gitmeden çok seviniriz. İyi günler diliyoruz sevgili RTÜK Bey.
Bir kere de keleş versin ya.
Saygılar, saygılar efendim.
Mesela
Tamam, Zico'yu gönderdik. He, şunu bir ver bakalım. İlacınızı buldum oğlum.
İyi günler RTÜK Bey.
Sok lan kafanı içeri. Bak duvar bakından beni gördü ha. Birinci şahısa geçiyor, zıplama yapıyor.
P U B G Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yanımda fena Kerim var, Kerim Yaman.
terbiyesizlik yapma ya.
Eyvah abi dur, yanarız yapma.
hoş Yanarız aman bir
Ben de fena geldim abi, ne yapıyorsun?
Ya kardeşim hoş geldin.
Kardeşim heyecanlı mısın?
Yok.
<laughs>
İşte geliyor.
Yere attım abi, kalkamıyorum. Baksana. Komando gibi gidiyorum. Abi.
Komando gibi gidiyorum diyor ya.
Biraz alırım.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Ay
lan ne oluyor?
Yandım yandım yandım.
Lan iki Toki'de de adam var.
Toki baygın, Toki baygın.
Artık at kafa, at, at, at kafa.
Baydım baydım.
Ölecekler.
Oha, oha. Senin süreceğin arabanın.
Dur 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 bak Barış abi ne gördü bak. Bak. Kaya mı lan?
Bu salak mı lan?
Şu an her açışım yüz lira. Ve boşu boşuna gidiyor şu anda. Hala boşu boşuna gidiyor. Demir kaplumbağa S K S'nin demir olan kısmının demir kaplumbağa çantasının demirin olduğu yerler benim karnaval setinin üstündeki tüylerin hepsinin alçısı, altlığının
Sıkısı. <laughs> Ne istiyorsun sen ya? Ne istiyorsun ne?
Parlak olan yerlerin hepsi benim. Kadim canavar U M P'nin canavar olan kısmının benim.
<laughs>
Hay tava. Hay karnaval.
Uçak, beni takip etmiyordur diye düşünüyorum çünkü lavabodayım şu an.
Tony takip et.
Ben anlamadım espriyi. Akel hoş geldin.
Uçak ne gidiyor?
Nimoriçik gitti mi? Gidince haber verin.
Wow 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 diyor.
Bu ne oğlum ya, biz sikrimde miyiz? Sikim tövbe estağfurullah. Neydeyiz biz ya?
Oy! Allah!
Gitmediyse al.
Ne neydi? Allah belanı ne? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah.
Ya Romeo, Burada bari yapma ya.
Bug'cı ya.
Oha!
Pink üç yüz ya.
Abi.
Abi, abi, what?
O neydi be? Ben, ben sustum, ben bir şey demiyorum.
Ban yedik. Ban yedik.
Abi o ne biçim zıplamaydı öyle?
M dört verdi ama biraz timing yedim. Ananı. Ver. M on altı ne? M on altı ne? M on altı.
Aa!
Hiç yakışıyor mu ağzına?
Oğlum sen hayırdır lan Vural abi öldürüyorsun iyi bana.
I love you, I love you.
I love you diyor.
I love you, I love you. Yeah, bitirdim.
Oo, burada ne loot var? sekiz x var, onu alacağım arkadaşlar. sekiz x'i bir şekilde alacağız. Şu anda fight'a dönmek istiyorum. Çünkü hala sesler vardı. Daha geldi. Tak sekiz x'i. Güzel. Taktı mı lan? Nerede lan sekiz x? Herhalde taktı. Ses geliyor.
Ay sekiz x çantada.
Ama şu sekiz x'i artık alabilir miyim? Allah rızası için bak. Lütfen ver.
Bazen ben de kör oluyorum ya.
Ne mi sıktı o?
Aa, sekiz x gelmiyor.
Vallahi yoruldum.
Bu oyun on kill alırsan yirmi bin U C sana.
Hadi Memo, Memo yapıyor bu işi.
Ersin arabaya al, Musab'a kill salıyoruz, arabaya al.
Kanka
hoş geldiniz Okel ailesi, tatlımlar benim.
Yolluyorum. Oo hadi. O değil lan.
Ne oldu anlamadım yine size bakacağım diye.
Yaklaşıyorum.
Oy! Oy!
Şaka lan şaka.
Geldi düştüler.
Gül diye.
Lan!
Düşmemişler.
Uçtum.
Abi almayayım mı arabayı? Neyse tamam.
Gelir onlar gelir. Lan sağındaki köpeği tut Allah'ım.
Kafa üstü yere düştüler amına koyayım.
Beni alır mısınız?
Vazgeçtim.
Alma bu ibneyi, devam et.
Benim yanıma kamera
Oha. Sonunda gördüler.
Direkt.
Beyler beş elli altı isteyen var mı?
Ben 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 ben.
İlk ben istedim. İlk ben
Kes lan. Hele bir al sen o beş elli altılar. Bak sırtında Kar doksan sekizi var.
Oh, let's go.
Memo ne yapıyorsun? Ben çağırıyorum gelmiyor. Kanka ben M dört iki buldum bu arada. Teklemek istiyor musun?
Ya hak! Ay! Ne oluyor lan?
Kardeşim bak vallahi
Chat'e bakıyordum ha.
Ersin bak bununla hiç iyi anılarımızı bu tarz şeyler yapmayın bana.
Neyse neyse hadi videoya giriş yapalım. Ben arada bir kendimi böyle giriş yaparken tokat vuruyorum. Vuruyorum ha bu arada. Lan yanağım ağrıdı. Geldi mi ses?
Geldi.
Bu şey değil mi ben?
<laughs>
Ben şöyle falan yapıyorum. Au falan yapıyorum. Böyle kendime geleyim, sıfırlanayım, resetleneyim diye. Böyle şeyler yapınca resetlendiğimi zannediyorum ya.
Bana vurmuşsundur abi, ne diyeyim.
Fesatlaşma lan piç.
Yanım orada bir adam gördüm. Koşan bir adam. Ya en uçtaki binadan bu tarafa doğru koşuyordu, böyle bir deryasını
Ya Barış Bıra'nın bebeği olmuş chat, gördünüz mü? Ben YouTube'da rastladım. Allah'ım bu kadar tatlı bir bebek daha olamaz ya. Çok tatlı. Karısı da çok güzel.
İşte geliyor özel harekat.
Oğlum bebek çok tatlı lan. Ben öyle herkesin bebeğini sevmiyorum bu arada. Sevemem yani. Hani Tugi'nin de bebeği çok tatlı, delireceğim. Acilen görmeye gitmem gerekiyor. Tam Tugi'nin karısı doğurdu. Ben Covid oldum biliyor musunuz? Gidemedim asla.
Aa, ne yapıyorsun? Oğlum sen Rambo musun? Öyle bir çıkış mı var lan? Aklım çıktı şerefsiz.
Ay Alihan'ın yüzünden ne olduysa başım
Alihan ne zaman attın?
Amin amin. Allah'ın alı babalı büyütsün.
<laughs>
Eşi ile karısı arasında ne fark var Morf? Karısı demişim, eşi demişim. Ne fark ediyor? Ne olur bana bunun açıklamasını yapın şu anda.
Sıkıldı be yarrak.
Sen, sen, sen işemiyor mu?
Oğlum atlasana. Dört kaldık dört. Ay sesim ya.
Adam ya, araba araba araba. Lan bas. Lan oğlum. Sizin ben oynayacağınız oyunu.
Allah.
Ya arabayı niye direkt durduruyorsun oğlum?
Ben durmuştum. Öyle olunca inmiştim zaten. Geri bindiğimde de biri sürüyor sandım. Kimse sürmedi. Koyayım gittim ağaca.
Adamlara bir şey oldu.
Arkadaşlar bizi vurun.
One.
Burada tamam. Ya.
Merhabalar.
Aa.
Nasıl ölmedi lan?
Benim TikTok videomu izledim.
Çünkü bug'cı.
O hareket öyle değil, böyle yapılır kardeşim. Oy! Lan yapmıştım ya. Kardeşim.
Gördün mü nasıl yap?
Evet. Allah'ım neden ben?
<laughs> Ya Oraya çıkılmıyor mu lan?
Ettim. Ya duam ne olur bir kere de tutsa.
Dua ettim. Kanka sen dua ettiğin için olmamıştır. Belki dua etseydin olabilirdi. Oğlum nasıl çıkmıyor, çıkılmıyor oraya?
Burada kıyıda bir araç var mı?
Evet evet.
Aa, araç
Araba.
Yes yes yes. Let's go, let's go.
Aferin.
Oha.
Abi. Ne hakarı ya, aferin. Çok güzel.
Çok güzel. Ay. Ay.
Son mermi lazım. I'm God bro.
Hop.
Oy.
Bebeğim benim be. Vallahi.
Timing.
Kadın nerede vefat etti abi?
Ay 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 ay. Tepem.
Ay quick shot attı. Bir de güleşe bak.
Biden mi öldürdüm? Tamam, biri burada.
<laughs>
A V M'liler
Like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
Onu bayıp acaba diyorum ki motorla oynasam mı? Oy.
Oo fena bir sprey yedim.
Aa!
Bayıldı abi.
Çok iyi. Şu şeyleri çok seviyorum. Önden vurma hesaplamasını çok seviyorum.
Oy!
Ay yok artık.
Bak bu da ghost ha. Zehir, bu vuruşu al TikTok'a yükle bebeğim. Benden sana izin. Al yükle bunu.
Lasları mı var? Ben bunları ezerek yok etmeyi düşünüyorum. Allah! Oğlum ben yanındakini sen zannediyorum Barış abi.
Oho!
Ya abi onda bu suçun olabilir mi?